Herkese merhaba. Bugün sizinle Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü beraber çalıp söylemeyi öğreneceğiz. Önce yine hızlı bir şekilde içinde geçen akorları ve sonrasında kullanacağımız ritmi anlatacağım. İlk kullanacağımız akor şifresi EM olan mi minör. İkinci kullanacağımız akor şifresi G olan sol majör. Üçüncü akorumuz şifresi AM olan la minör. Dördüncü ve son akorumuz da şifresi D olan re majör. Kullanacağımız ritim in, in, çık, çık, in, çık. Bu ritme yabancıysanız köşeye link bırakacağım. O linki takip ederek bu ritmi öğrenebilirsiniz. Sonrasında yine bu videoya döndüğünüzde türküyü çalışabilirsiniz. Ritmi tekrar hatırlatıyorum. İn, in, çık, çık, in, çık. Şimdi türkünün birinci satırından itibaren anlatmaya başlayacağım. EM akoruyla başlıyoruz ve ilk iki satır boyunca 4 defa EM akoruyla 4 tur ritim çalıyoruz. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Buraya kadar 4 defa EM çaldım fakat bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başta girerken ritim ve söz aynı anda girmiyor. Önce vurup sonra söze başlayacağız. Yani şöyle: in, uzun ince. İkinci inde sözleri söylemeye başlayacağız. Uzun ince şeklinde. İkinci satırın sonuna geldiğimizde bilmiyorum kısmına geldik. Orada G akoru basıyorum ve yine vurup sonra söze başlıyorum. Bilmiyorum ne haldeyim. İki tur G yaptım. Sonrasındaki akorlar birer tur devam edecek. EM'ye basıyorum. Gidiyorum. Nakarata geldik. İlk gündüz gecede AM var. Gündüz gece bir tur yaptım. Sonra ikincisinde G var. Gündüz gece. 3 ve 4'te D var. Re majör. Gündüz gece, gündüz gece. Oy derken tekrar EM ile bir tur yapıyoruz. Oy. Bir tane de boş yapıyorum. Bütün şarkının trafiği bu şekilde. Diğer kıtalarda sözler değişiyor ama akor trafiği tamamen aynı. Hiçbir değişiklik yok. Aynı şeyleri, işlemleri bunun diğer kıtalar için de uygulayabilirsiniz. Şimdi çalıştıktan ve kendinizi hazır hissettikten sonra kontrol edebilmeniz adına türküyü baştan sona duraksamadan çalıp söylüyorum. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum Ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy. Bir tane boş. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy. Bu video ile ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolaylıklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.